Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere C N R'da bulunan Uluslararası Elektrik Aydınlatma ve Tesisat Fuarı'ndan sesleniyoruz. Mosso'nun konuğu olduk. Yanımızda firmanın marka ve satış yöneticisi Sayın Ersin Karahaliloğlu bulunmakta. Bakalım bize burayla ilgili ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle biraz Mosso'yu tanıyabilir miyiz? Mosso kimdir? Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Elbette. Mosso, Maren Mimarlığın altında konumlandırdığımız bir marka. Mosso Decor and Lighting olarak e, konumlandırdığımız bir marka. Maren Mimarlık e, kendi bünyesinde Mosso ve Decor and Lighting gibi bir takım markaları konumlandıran üretici bir firma.
Hı hı.
Böyle.
Peki, müşterilerinize sunduğunuz hizmetler nelerdir?
Şimdi bunu isterseniz Maren Mimarlık ve Mosso olarak ikiye ayıralım. Önce ben size Maren Mimarlık'tan bahsedeyim. Maren Mimarlık e, villalar, oteller ve benzeri bir takım e, özel yaşam alanları için e, özel projeler geliştiren, iç mekan e, dekorasyonu da yapan, e, kişiselleştirebilen, kişiselleştirilebilen yaşam alanlarını sizler için e, customize eden e, bir yapıya sahip. Bunun içerisinde taahhüt de var aynı zamanda. Yani sadece biz tasarımlarımızla değil, aynı, e, bununla birlikte e, bir takım işçilik hizmetlerimizle de e, hizmetler veriyor oluyoruz. Şeyde ise, Mosso'da ise durum daha farklı. Mosso e, bir takım tasarımlar yapar. Bu tasarımları hayata geçiren e, Maren Mimarlık e, Mosso'nun tasarımlarını e, hayata geçirir ve özelliği de şudur Mosso'nun. Biz aydınlatmacı değiliz. Biz daha çok e, dekor ve aydınlatma üzerine yoğunlaşmış, ahşap üzerine, masif ahşap üzerine üretimlerini gerçekleştiren bir e, markayız. Bir buçuk yıllık bir markayız ve markamız e, her geçen gün büyüyerek, e, müşteri kitlesini artırarak pazarda tutundurma faaliyetlerini son derece başarılı bir şekilde yürüten bir e, markamız. Maren Mimarlığın markası Mosso.
Çok güzel. Peki, sizi diğer firmalardan ayıran en büyük özelliğiniz nedir?
Bizi diğer firmalardan ayıran e, en büyük özelliğimiz, şimdi Mosso zaten bir aydınlatma firması ol, olmamakla birlikte aydınlatma sektörüne de e, hizmet veren bir e, yapıya sahip. E, aydınlatma tarafında bizi farklı kılan şey ise bütün ürünlerimizin yüzde yüz ahşap olması.
Evet.
E, biliyorsunuz Çin e, bütün pazarları etkilediği gibi Türkiye'deki e, aydınlatma ve dekor e, dekorasyonla ilgili pazarı da çok etkiledi.
Evet.
E, Biz Türkiye'de bu noktada çok sağlam bir duruş sergiliyoruz. Çin tuzağına düşmüyoruz. Her şeye rağmen ürünlerimizi burada kendimiz, her şeyini kendimiz üretiyoruz.
Ve yüzde yüz ahşap, masif ahşap kullanarak bütün sarkıtlarımızı, bütün avizelerimizi, masa lambalarımızı ve lambaderlerimizi üretiyoruz.
Hı, çok güzel. Peki bulunduğumuz sektör ve hizmet sektörü memnuniyet gerektiren bir sektör. Peki bu sektörde karşılaştığınız sıkıntılar nelerdir?
E, Maren Mimarlık tarafında evet, hizmet verdiğimiz bir Maren Mimarlık tarafında bir e, yanımız var. E, burada karşılaştığımız sıkıntılar tabii ki hani bir takım tedarikçilerdeki işte fiyat farklılıkları oluyor ya da çalıştığınız e, size hizmet veren e, third party işte hizmet firmalarının e, sizin müşteri memnuniyetinize göstermiş olduğunuz hassasiyeti göstermiyor, göstermemesi oluyor. Ama biz bunları e, aşmaya çalışıyoruz. Özellikle malzeme konusundaki e, kalite hassasiyetimiz bizim müşteri memnuniyetinde e, bizi öne çıkaran şeyler. Onun dışında e, aslına bakarsanız çok fazla sorun yaşamıyoruz. Çünkü biz dışarıya bağımlı değil, daha çok kendi iç kaynaklarını kullanarak e, piyasaya hizmet veren, destek veren ve müşteri memnuniyetini mini, e, maksimumda tutmaya çalışan bir e, yapıya sahibiz.
Evet, bu da zaten sizin kaliteli ve güvenilir bir firma olduğunuzu ön plana çıkarmış oluyor. Peki ileriye dönük hedefleriniz nelerdir? İleride sizi nerelerde göreceğiz?
Şimdi Mosso e, Avrupa standartlarında bir marka aslında. Şu an markamıza biz çok güveniyoruz. E, ama markamızı henüz e, Türkiye'de özellikle tam e, henüz tanınmadığı için, bir buçuk yıllık bir firma olduğu için biz bu Avrupa standartlarındaki markayı Türkiye'de özellikle önümüzdeki iki üç yıl içerisinde çok ciddi bir e, marka olacağını öngörüyoruz. Çünkü insanlar fark edecekler bizi, bizim farkımızı anlayacaklar ve e, tabiri caizse kulaktan kulağa markamız yayılıp e, pazarda hak ettiği yere gelecek. E, yurt içindeki şeyimiz, projeksiyonumuz bu. Şeyde ise, yurt dışında ise e, zaten şu an bizimle ilgilenmeye başlayan yurt dışı firmaları var. Mesela İtalya'dan bir firma bizimle e, kontak kurdu. Ürünlerimizi çok beğendi. Özellikle e, ahşabı işleyerek, ahşabı bu kadar ustalıkla işlememiz ve e, tabiri caizse harikalar yaratmamız onların çok ilgisini çekti. Yani Türkiye'deki e, şeyden fark edilme hızından daha çabuk fark edildik Avrupa'da, öyle söyleyeyim. İşte İtalya'da başlayacağız öncelikle ve tabii ki Avrupa vizyonumuz, yurt dışı vizyonumuz ise elbette e, özellikle işte Avrupa'da ve diğer yurt dışındaki diğer ülkelerde de e, markamızı tutundurmak, ürünlerimizi oralara e, ihraç etmek. Bu arada Türkiye Cumhuriyetlerle ilgili bir takım projeler var. Arap ülkeleriyle ilgili bir takım kafamızda planlarımız var. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor.
Peki bu ürünleri hangi bölgelere kadar ulaştırabiliyorsunuz?
Aslına bakarsanız şu an bir Rus, Rusya'ya ve e, bir de Türkiye Cumhuriyetlere, e, bir de Arap e, e, ülkelerinden Dubai'ye bir e, şeyimiz oldu. E, ürünlerimizi gönderme gibi bir durumumuz oldu. E, orası tabii çok böyle düzenli bir şey olmadığı için, alışveriş söz konusu olmadığı için şu an henüz e, hani feedbackleri size şu an çok net bir şekilde söyleyemem. Yani şu, şu tip sonuçlar aldık, işte şöyle gözlemler yaptık gibi bir takım geri bildirimleri size net bir şekilde söyleyemem.
Peki Ersin Bey, bize biraz pazarlama politikalarınızdan bahseder misiniz?
Aslında pazarlama politikası dediğimiz şey hani çok teknik olarak açıklanacak bir şey değil. Biz e, insanları, geleceğimizi, doğamızı düşünerek e, hareket ettiğimizde zaten e, bu başlı başına, yani tek başına e, bizi ayakta tutmaya yetecek bir pazarlama politikası diye düşünüyorum. Yani satış politikası başka bir şey, pazarlama politikası başka bir şey. Orada şöyle bir şey yapıyoruz. E, ürünlerimiz biliyorsunuz masif ahşap. Ee, biz doğadan aldığımız her parça ahşap için doğaya bir fidan dikerek e, toprağa borcumuzu, bu şükran borcumuzu ödüyoruz. E, bu bizim için çok önemli bir şey. E, bunu da bir pazarlama politikası olarak aslında değerlendirebilirsiniz. Yani netice itibariyle bu çok teknik bir şey ama bizim doğaya e, böyle bir katkımız olması bizim için önemli bir pazarlama politikası.
Çok güzel. Peki şubeleriniz var mı ya da şubeleşmeyi düşünüyor musunuz?
Şubeleşme, şu an özgün şubelerimiz var. Şubeleşmeyi düşünüyoruz. Daha profesyonel, daha yaygın, daha organize. Bunun için bir takım çalışmalarımız var. Artık markamız yavaş yavaş e, pazarda bilinirliğini e, sağlamaya başladığı için bu konuda da çalışmalarımız var ve çok daha hızlı bir şekilde organize bir pazarlama, şubeleşme ağı olacak diye düşünüyorum gelecekte.
Harika. Peki
Satış stratejilerimizin içerisinde olan bir konu bu da zaten değerlendirdiğimiz bir konu.
süper.
Evet.
Peki müşterilerinizi bilgilendirmek amaçlı bu ürünleri alırken nelere dikkat etmeliler?
Şimdi e, bir kere Çin'e dikkat etmeleri gerekiyor. E, ürünü ürüne bir kere dokunsunlar, ürünü koklasınlar. Bu çok önemli. E, netice itibariyle çalıştığımız malzeme ağaç. E, işte gidip bir petrokimya ürününü tercih etmesinler çünkü taklitleri var. E, kumaşına dokunsunlar, e, kablosuna bile dikkat etsinler, duyuna bile dikkat etsinler. Mesela bir masa lambası, bir lambader alırken. E, mutlaka insanlar hani dokunarak, bakarak bu kaliteyi fark edeceklerdir. E, özellikle çeşit çeşit ağaç var. Hani bu ağaçların kalitesine dikkat etsinler. E, biliyorsunuz bu tabii bu bu ağaçlar biliyorsunuz ağaçlar hani e, her birinin metrekaresi çok farklı fiyatlardan olduğu için hani size e, çok daha ucuz bir ağacı çok daha pahalı satmaya çalışabilen başka kötü niyetli e, satıcılar olabilir.
Bu şekilde anlayabiliyor.
Bunlara karşı dik- dikkatli olsunlar. E, Ya bizim ürünlerimizi zaten hani ayırt edeceklerdir diğer taklitleriyle. Ağaç çünkü. Elbette bir de hani e, eklemek istediğim başka bir şey var. Mesela bizim e, lake ürünlerimiz var. E, ahşap üzerine atılan e, ithal bir e, boya kullanıyoruz. Çok özel bir boya kullanıyoruz. Bu boyaları da zaten e, şey olmasına, çok estetik olmasına, çok e, canlı görünmesine, bu tip şeylere dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü boyanın kalitesi ne kadar kötüyse e, etrafa yaymış olacağı işte ışık, işte parlama vesaire, işte o dokudaki şeyleri e, ortaya çıkacaktır. Kalitesizliği ortaya çıkacaktır. Bunlara dikkat etsinler. Yani herhangi bir lakeyle, e, özenli bir lake, gerçekten kaliteli boyayla yapılmış bir lake arasındaki farkı e, ayırt etsinler.
Çok güzel. Peki buradan son olarak müşterilerinize ve izleyicilerimize vermek istediğiniz mesajınızı alabilir miyim?
Elbette e, bizim e, iki bin on üç ve gelecekteki vizyonumuz e, gerçekten Avrupa çapında bir marka olmak e, ve bu yolda çok emin adımlarla ilerliyoruz. E, ağaçla çalışıyoruz, e, doğal ürünler üretiyoruz. E, kullandığımız her parça, e, vidasından tutun işte bir şapkasına kadar her şeyi özenle seçiyoruz. E, pazarda tabii hak ettiğimiz yeri bulacağız. E, bizi takip etsinler, bizi zaten görecekler. Ee, bazı ünlü markalara fason üretimler de yapıyoruz. Aslında e, bizi görüyorlar ama henüz bizim markamızı görmüyorlar. Ee, çok yakında buluşacağız onlarla.
Çok güzel.
Teşekkür ediyorum burada.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetinizden dolayı ben çok çok teşekkür ediyorum size.
Ben de teşekkür ederim.
Mosso olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum Ersin Bey.
Çok sağ olun. Eksik olmayın.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Mosso'dan şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Buradaki ürünleri mutlaka inceleyin diyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.